Bizmut kristalleri genellikle son derece ince bizmut oksit tabakasıyla kaplıdır. Bu sayede çok güzel ve rengarenk görünürler. Bu kırılgan metalin yaklaşık iki yüz yetmiş derecelik erime noktası oldukça düşüktür. İlginç bir şekilde bizmutun sıvı formu katı formundan daha ağırdır. Aynı niteliklere sahip diğer tek madde ise sudur. Bizmutu manyetize etmeye çalıştığınızda buna direnir ve manyetik alanlar onu iter. Bizmutu ısıtırsanız alevleri mavi yanar ve sarı renkte yoğun oksit bulutları oluşturur. Bu metal donduğunda neredeyse diğer elementlerin tümünün aksine genişler. Donmuş haldeki bizmut çok güzel kristal yapılar oluşturur. Bu gördüğünüz şey katı bulut veya donmuş duman olarak adlandırılır. Ancak bunun daha bilimsel adı aerojeldir. Bu ultra hafif madde jel ve gazdan oluşur. Farklı aerojel türleri için birçok tarif mevcuttur. Ancak ana fikir hep aynıdır. Birkaç kimyasal maddeyi alıp ıslak jel haline gelinceye kadar bunları karıştırırsınız. Bundan sonra içindeki sıvıdan arındırırsınız. Bunun sonucunda yüzde doksan dokuzu hava olan son derece düşük yoğunluklu bir madde elde edersiniz. Ve havanın ısı iletkenliği iyi olmadığından aerojelle harika bir yalıtım maddesi oluşturmuş olursunuz. Bu eşsiz canlılara yosun domuzcukları ve su ayıları da deniyor. Resmi ismi tardigrat olan bu canlılar aklınıza gelebilecek her yerde hayatta kalma yeteneğine sahip. Takılmayı en sevdikleri yerler çok çamurlu veya yosunlu bölgeler. Ancak bu mikroorganizmalar yüz elli dereceye kadar inanılmaz kavurucu sıcaklıktaki ortamlarda rahatlıkla yaşarlar. Ayrıca eksi iki yüz dereceye kadar düşük ısılarla da başa çıkabilirler. Bu mikro ayıcıklar radyoaktif bölgelerde de yaşayıp büyüyebilirler. Bu canlılar okyanusun en dip noktasındaki basıncın altı kat daha fazla olduğu yerlerde tespit edilmiştir. Tardigratlar uzayda bile hayatta kalabilirler. Vantablack, dünyadaki en karanlık siyah tona sahip maddedir. Bu nano madde iki bin on beş yılında icat edilmiştir ve bir dizi ultra ince dikey karbon tüpünden oluşur. Bu silindirlerin duvarları yalnızca bir atom inceliğindedir. Aynı silindirler fotonları içine hapsederek yüzeylerine temas eden ışığın yüzde doksan dokuz nokta doksan sekizini emerler. Buysa Vantablack'e baktığınızda gözünüzün gerçek anlamda hiçbir şey göremeyeceği anlamına gelir. Bu madde muhtemelen bir kara deliğe girildiğinde yaşanacak tecrübeye en yakın olan şeydir. Dünyadaki en pahalı metal, inanılmaz ama gramı yirmi yedi milyon dolar değerindeki Kaliforniyum iki yüz elli ikidir. Bu insan üretimi kimyasal, gümüş ve altın cevherlerini tespit etmek için ve petrol kuyularındaki su ve petrol katmanlarını ortaya çıkarmak için kullanılır. Ayrıca uçaklardaki metal yorgunluğunu tespit etmeniz gerektiğinde de işe yarar. Ama dünyada Kaliforniyum iki yüz elli ikiden daha pahalı bir materyal mevcuttur. O materyalin adı antimaddedir. Hiçbir şey onun gram başına yirmi üç virgül altı milyar dolarlık fiyatına yaklaşamaz.
İnsan nesli bir miktar antimadde yaratmayı başarmıştır ama bu en fazla on beş nanogram ağırlığında çok küçük bir miktardır. Bu arada bir nanogram bir gramdan milyar kat daha hafiftir. Antihidrojen atomları, yani üç yüz dokuz tanesinin tamamı bir ortamda yakalanıp hapsedilmiş ve neredeyse on yedi dakika orada tutulmuştur. Ancak araştırmacılar bu maddeyi daha uzun süre muhafaza edebileceklerinden eminler. Bazı bilim insanları gelecekte antimaddenin galaksiler arası uzay gemilerine yakıt olarak veya dondurma sosu olarak kullanılabileceğine inanıyor. Ama bu madde şu anda hala bilim kurgu düzeyinde. <laughs> Evet evet haklısınız. Bu madde henüz dondurma sosu olarak kullanılmıyor. Kullanılsa bile zaten paranız yetmezdi. Endonezya'daki bir yanardağ parlak mavi renkte lavlar püskürtüyor ve bu yanardağdan elektrik mavisiyle mor alevler yükseliyor. Bu doğa olayı bu yanardağın dünyadaki en yüksek sülfür seviyesine sahip yanardağlardan biri olması nedeniyle oluşuyor. Sülfürik gazlar kavurucu sıcak havayla etkileşime girdiğinde ve eriyik haldeki lavlar sayesinde ışıdığında renkleri maviye dönüyor. Ayrıca dünyanın en büyük asit gölü de bu kraterin içinde bulunuyor. Su altı nehirleri ve göllerine tuzlu su havuzu denmesinin bir sebebi vardır. Yüksek orandaki tuzluluk bu nehir ve göllerin içindeki suyu çevresindeki deniz suyundan daha yoğun hale getirir. Bu yüzden su dibe batıp nehirler ve göller oluşturur. Bu su kütlelerinin de kendine ait dalgaları olur ve bu dalgalar bazen onların kıyı şeridine çarpabilir. Bu suların içine bir denizaltı ile inseydiniz, denizaltı tuzlu su havuzunun yüzeyinde kolayca batmadan yüzebilirdi. Ancak denizaltı olmadan böyle bir gölde yüzmek çok riskli olur. Çünkü bu sular çok fazla zehirli metan ve hidrojen sülfit içerir. Evet, <laughs> bence de yüzme işini unutalım. Filipinler, Endonezya veya Papua Yeni Gine'ye giderseniz dünyanın en sıra dışı ve eğlenceli ağaçlarından bazılarını görme şansınız olur. Bu bir gökkuşağı okaliptüsüdür. Bu ağacın gövdesi sanki turuncu, yeşil, kırmızı, mor, kestane rengi ve sarıya boyanmış gibi görünür. Hatta bu ağaçların bazılarının rengi o kadar parlaktır ki yapaymış gibi görünürler. Gökkuşağı okaliptüsü gövdesinden düzenli olarak şeritler halinde kabuk döker. Bu kabuğun altından parlak yeşil bir katman ortaya çıkar. Bir süre sonra bu yeşil katman yavaş yavaş rengini değiştirir. Ancak dökülme gövdenin farklı yerlerinde ve farklı zamanlarda gerçekleştiğinden ağaç rengarenk görünür. iki bin on altı yılında yüz yetmiş milyon dolar değerinde mamut büyüklüğünde bir yeşim parçası keşfedilmiştir. Taşın ağırlığı yaklaşık iki yüz ton olup yüksekliği dört virgül üç metre ve uzunluğu beş virgül sekiz metredir. Bu taş daha sonra heykel ve mücevher yapımında kullanılmak üzere yerinden çıkarılmıştır. Nemo noktası dünyadaki her yerden gerçek anlamda en uzak noktadır. Burası aynı zamanda okyanusun erişilmez noktası olarak da anılır. Bu isim bu gizemli yerin okyanusta Antarktika'dan çok da uzak olmayan bir yerde olduğuna dair bir göndermedir. Nemo noktası o kadar uzaktadır ki buraya en yakın pozisyondaki insanlar genellikle astronotlar olur.
Uluslararası Uzay İstasyonu yeryüzünün yaklaşık dört yüz yirmi kilometre üstünde seyahat eder ve yeryüzünde Nimo noktasına en yakın yerleşim yeri ise iki bin beş yüz kilometreden daha uzaktadır. Meksika'daki kristal mağarası dünyanın en eşsiz kristal oluşumlarına ev sahipliği yapmaktadır. Buradaki kristaller mağaranın içindeki son derece nadir koşullar sayesinde inanılmaz boyutlara ulaşır. Bu mağaranın içindeki sıcaklık elli sekiz derecenin altına düşmez. Havası ise inanılmaz derecede nemlidir. Su, süt beyazı rengindeki dev kristallerin büyümesini sağlayan tonlarca mineral içerir. Bunların bazılarının yüksekliği telefon direklerinden daha fazladır. Bir rüzgar fırtınası karları bir kar topu oluşturur gibi bir alana yığmaya başladığında bu silindirik kardan donatlar meydana gelir. Eğer bu gerçek bir şey olsaydı oluşan şey nihayetinde rüzgarın hareket ettiremeyeceği kadar ağır olurdu. Ancak kardan yapılmış bu donatların merkez kısmının içi boştur. Bunun nedeni iç katmanının çok ince olması ve halka oluştuğunda içinin rüzgarla uçup gitmesidir. Bu durum bunun ağırlığının kar topundan daha hafif olmasına sebep olur. Bu şeyin daha ilerilere yuvarlanmasının sebebi de budur. Ne yazık ki ortaya çıkmaları çok özel çevre koşullarına bağlı olduğundan kar donatlarına nadir rastlanır. Dünyadaki en büyük canlı organizma aslında hiç hareket etmez, nefes almaz veya bir şey yemez. Çünkü bu şey devasa bir mantardır. Humongous fungus, Oregon'daki Malheur Ulusal Ormanı'nda yaklaşık on bin metrekarelik bir alana yayılmıştır. Bilim insanları bu mantarı iki bin on yedi yılında buldular. D N A testi yaptılar ve mantarın tüm parçalarının aynı organizmaya ait olduğunu tespit ettiler. Ayrıca bilim insanları bu muazzam şeyin sekiz bin yıldır orada gelişip büyümüş olabileceğine inanıyorlar. Etiyopya'daki Danakil çöküntüsü muhtemelen görebileceğiniz en tuhaf görünümlü yerlerden biridir. Çukurda neon renginde kaplıcalar, lav havuzları ve geniş tuz oluşumları bulunur. Yalnız burada tedbiri elden bırakmamak gerekir. Çünkü çukurun içindeki havada zehirli gazlar, hidrotermal ortamda girdaplar yaratarak dönüp dururlar. Ve çukurun içindeki birçok havuz son derece asitlidir. O yüzden orada yüzmeye falan kalkışmayın. En azından öğle yemeği yedikten otuz dakika sonrasına kadar. iki yüz kırk sayfalık Voynich el yazıtları bilinmeyen bir dilde yazılmıştır. Yazıt yıllardır pek çok farklı türde şifre kırıcı kullanılmasına rağmen çözülememiştir. Bilim insanları bu yazıtın on beşinci yüzyılın başlarında oluşturulduğuna inanıyor. Yazıtta birçok tuhaf resim ve gizemli çizimler bulunmaktadır. Yazıtta örneğin sıra dışı bitkiler gibi birçok farklı türden şeyler görebilirsiniz. Ancak bu bitkileri tanımlamaya veya metni deşifre etmeye yönelik tüm girişimler başarısız olmuştur. Havadan kan yağması korku filmlerinde görülenlerden bile daha korkunçtur. Ama gerçekte bu olayın tuhaf veya doğal olmayan hiçbir yanı yoktur. İnsanlar Antik Roma zamanlarından beri bu tür kırmızı renkte yağmurların varlığından haberdardır. Bazen güçlü rüzgarlar kırmızı tozları atmosfere çıkararak çok çok uzağa taşır. Sonunda bu toz yağmurun renklenmesini sağlayan bulutlara karışır.
Bu arada mesela kömür madenlerinden çıkan toz yağmurun rengini siyaha dönüştürebilir. Yağmurun sarı yağmasındansa polenler sorumludur ve diğer bazı toz türleri yağmur suyunu beyaza dönüştürebilir. bin dokuz yüz doksan iki yılında denizde bulunan yirmi sekiz bin lastik ördekle ilgili gizemli bir durum söz konusu değildir. Bu olay Hong Kong'dan A B D'ye seyahat ederken banyo oyuncakları taşıyan bir geminin okyanusta kaybolduğu zaman meydana gelmiştir. Üstünden onlarca yıl geçmesine rağmen bu ördeklerden bazıları hala okyanusta yüzmektedir. Bu lastik ördekler Güney Amerika, Alaska, Hawaii ve hatta Avustralya'da bile görülmüştür. Muhtemelen en korkunç doğa olaylarından bazıları volkanik kasırgalardır. Bir yanardağ patladığında atmosfere kıpkırmızı ve son derece sıcak kaya ve kül parçaları püskürtür. Katı haldeki lav parçaları ve sıcak gazlar volkanın yamacından aşağılara doğru ilerler. Bu akış aşağı doğru hareket ettiğinde sıkışan gazların bir kısmı havaya yükselip dönmeye başlar. Bu gazlar çevrelerindeki hava tarafından sıkıştırıldığındaysa giderek daha hızlı dönmeye başlar. Volkanik kasırgalar işte böyle meydana gelir. Neyse ki bu doğa olayının ömrü çok kısadır. At nalı şeklindeki bulut bilinen en nadir ve en tuhaf bulutlardan biridir. Bu olay yassı bir bulut havaya yükselen bir ılık hava koridorunun üstünden geçtiğinde meydana gelir. Bu hava koridoru buluta sadece etkileyici şeklini vermekle kalmaz, aynı zamanda havada dönmesine sebep olur. Ne yazık ki at nalı şeklindeki bulutlar fazla dayanamayıp genellikle birkaç dakika sonra dağılır.